Üniversitelerin de hani dönemsel olarak böyle ihtiyaçları <laughs> oluyor bazen. Boş zamanlarımızda neler yaptığınıza kadar her şey önemli. Merhaba, umarım gününüz güzel geçiyordur. Çok güzel bir manzara var arkada da <laughs> bu tarafta da. Ben de tam ortasında oturup <laughs> yani konumumu ortaya alıp bir sorunuza cevap vermek istedim. İngiltere'de yüksek lisans yapmak için kaç ortalamaya sahip olmalıyız? Şimdi birçok istisnası var İngiltere'de yüksek lisans yapmanın ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani İngiltere'de yüksek lisans yaptım diyebilmek için 3 genel ortalamasına ve üzerine sahip olmanız gerekiyor. 2.50 ile 3 arasında sizi yüksek lisansa kabul edecek üniversiteler illaki var ama hani onların verdiği eğitimleri çok tavsiye etmiyorum. Daha böyle standart üniversitelerde eğitim alabiliyorsunuz. 2.50'nin altında zaten maalesef yüksek lisans yapamıyorsunuz. Bunu şuradan da hani düşünebilirsiniz. 2.50'nin altında Türkiye'de doğrudan hani yapamıyorsunuz. Bu yasak gibi bir durum.
Hocam beni istisna yapabilir miyiz?
İstisna yapabileceğimiz öğrenciler var. Mesela pandemi döneminde 2.30'la yüksek lisansa başlattığımız öğrenciler oldu ama o zaman üniversitelerin de hani dönemsel olarak böyle ihtiyaçları <laughs> oluyor bazen. Hani öğrencileri hiç olmadığında kurallarını esnetebiliyorlar.
Hocam pandemi öncesi de yurt dışına giden öğrenciler sanki biraz daha kolay mı kabul alıyor?
Tabii 2.53 arasında biraz zor sizin <laughs> yüksek lisans yapmanız dedik ama şöyle ekstra istisnalarından bahsetmek istiyorum. Mesela daha önce yurt dışında bir eğitim programına katıldıysanız, mesela Work and Study'ye katıldınız İrlanda'da ya da işte Dubai'de, bir ay bile olsa ya da ne bileyim bir staj programına katıldınız İngiltere'de, Amerika'da, herhangi bir yerde. Bir yurt dışında programa katılmış olmanız sizin yüksek lisans almanızı rahatlatıyor ve hani eğer düşük ortalamalara sahipseniz bakılan diğer şartlar bunlar. Hani siz sadece genel ortalama puanınızla sonuçta bir üniversiteye başvuru yapmıyorsunuz. Sosyal hayatınıza, işte topladığınız sertifikalara ve boş zamanlarınızda neler yaptığınıza kadar her şey önemli. Not ortalamanız 2.50'nin altındaysa birazcık durumunuz zor ama 2.50'nin üstündeyse yüksek lisans yapabilirsiniz de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.